Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara şimdiden şifa olsun diyelim arkadaşlar. Ve öyle de oldu. Evet, aklımızdaki kişinin bir bakalım gündeminde neler var, konuları ne, neler yaşıyor. Daha sonra da aslında sizinle ilgili düşüncelerinde ne var, ne düşünüyor an itibariyle sizinle ilgili tam şu an ne düşünüyor diye sormuş olacağız arkadaşlar. Evet, gündeminde bir şans, bir yıldız var. Evet, tamamlanmakla ilgili aile, yuva kurmak, güzel zamanlar geçirmek konusunda böyle bir duruma başlamışlar. Diyor ki evet ben bir yara verdim, bu durumu mahvettim diyor aslında, onu size söyleyeyim ama hayatımdaki bir şans da özellikle yaraladığımdan dolayı da kendimi iyi hissetmiyorum ama bir mücadelem var diyor. Durumla alakalı haberleşme, iletişim, olayı fırsata çevirme, tekrarı için bir çabalamam lazım diyor. Bunu farkındayım ve çabalayacağım dedi an enerjisiyle arkadaşlar. Hadi bakalım bu durum neymiş? Evet, yıldız olarak gördüğü, yani onun için diyor benim için şans olarak gördüğüm şeylerde bir yavaşlama, ileriye gidemedim. Yani orada olayı yavaşlattım ama farkındayım. İçe dönüp baktığım zaman bu durumu iyileştirmem lazım dedi. Çünkü yaraladığımı farkındayım. Şu an itibariyle bunu nasıl toparlayabilirim? Çünkü açtığım yaralar bayağı derin yaralar diye söylüyor. Ama tecrübe ettim. Ben bir ilişki istiyorsam hayatımda bunun tecrübe ettiğim şey de çalışıp çabalamam diyor. Ve şu an suçluluk duygusu içerisinde diyorsanız ki şu an nasıl kişi bu durumda? Çünkü farkına, yaraları farkına, iyileştirme amacı var. Onu da ne zaman olmuş biliyor musunuz? Sizinle güzel zamanlar geçirdiğini kafada düşündüğü an içe dönüşte yaşadığında evet burada bir haksızlık yaptım. Bir ilahi adalete aklıma getirtmiyor değil bu kartların açılımında. Şu an itibariyle suçluluk duygusu duyuyor. Her an iletişim, haberleşme, yazışma bu konuyu gündeme getirme durumu var kişinin. Fakat suçluluk duygusunu ağır yaşadığından bahsetti. Gündeminde siz çıktınız arkadaşlar. Peki bakalım düşünceleri, şimdi düşünce olarak sorduk, diğer direkt gündeminde de vermiş olabilir onu. Devam edeceğiz. Tam şu an sizinle ilgili düşüncelerinde ne var?
Evet, dedi ki net bir karar. Artık bu ilişkide siz ona bir karar ver. Artık bu yaptıklarına karşı ya dur ya yeni enerji, yani ya tekrar ilişkiye güzel bir yerden başlayalım ya da kesip attıysanız eğer ve arada özellikle üçüncü durum engelleri varsa, evet, bütün üçüncü durum engelleri kartları açtım. Şimdi onun zihninden neler geçiyor kısmındayız. Düşüncelerinde ne var? Dedi ki net olarak konuştun bana dedi. Yani artık bir karar ver. Çünkü benim hayatımda bu şekilde var olmaya devam edemeyeceksin diye bir konuşma olmuş olabilir. O da diyor ki sizle ilgili düşüncelerinde evet ben yeni başlangıçlar istiyorum. Net bir karar da vermem lazım. Çok da haklı, haklısın. Aslında derin düşündüğüm zaman bir an önce bu konuyla ilgili bir hareket etmeyi istiyorum. Ama hayatımdaki evet üçüncü durum engellerinden kaynaklı olarak şu an mevcut yerimde kalmak zorunda kalıyorum. Ve bu durum sürekli bazı şeylerde karşılaştırma yapmama sebep oluyor dedi arkadaşlar. Yani burası gerçekten ilginç. Şöyle sizinle ilgili düşüncelerinde üçüncü durumların sizi bu hale getirdiğinizi farkına ama mevcut yerde biliyorsunuz arkadaşlar, bu arada tekrar söyleyeceğim. Kişinin hayatında başka bir partner yoksa üçüncü durum aileye girer, işe girer, kendi kendinin ilişkiyi engellemesine girer, hazır olamamasına girer gibi ama başka bir enerji var. Bunu biliyorsanız işte dedi ki benim bu durumu bir gözümden, kendi gözümden bile bunu bir halledebilmem lazım. Çünkü tam ne yapmak istediğime karar veremiyorum. İçinde bulunduğum durum enerjisinde ben de böyle bir bağımlılıklarımın artık bende rutinleştiği mevcut bir şey bu bağımlılığım. Buradan nasıl çıkabilirim? Çıkarsam daha mı iyi olur? Kendimi nerede güvende hissedebilirim? Dediği durumu var bu kişinin. Üçüncü durum engellerine çok fazla takılmışsınız. Bu ilişki içerisinde aklınızdaki kişi de bunu söyledi haklı olarak ama beni beklediğini biliyorum diyor. Duygusal olarak sana gelmem lazım çünkü net konuştun ama bununla ilgili biraz zamana ihtiyacım var. Çünkü hayatımın içerisinde maddesel de bazı ihtiyaçlarım var. Belki üçüncü durumların ona ekonomik tarafını daha özgürleştirdiği durum olduğu için oradan çıkamıyor olabilir. Bakalım bunu mu anlatacak? Bu da önemli çünkü bir şeyler değişip dönüşsün. Aslında beni bekliyor musun gerçekten diyor. İç sesim evet beklediğini söylüyor duygusal olarak ama sonra acaba mı diyorum. Ben sana doğru gelebilmem için, seninle olmam için bazı şeyleri başarmam gerekiyor.
Böyle bir hareketlenmem gerekiyor ama şu an henüz bunu yapamıyorum. Yeni bir vizyon arayışındayım. Nasıl yapmam gerekliliğini de bilmiyorum ama seninle olmak için mücadele etmem gerekliliğini fark ettim. Şu an duygusal olarak ben de kendimi iyi hissetmiyorum diyor ve kendimi de tükettim. An itibariyle üçüncü durum engellerinden kaynaklı olarak aranızdaki şu anki durumun kişiyi de mutsuz ettiğini, çünkü artık o kadar bir konuşmalar geçmiş ki sizin artık bekleyip beklemediğinizle ilgili de kişinin bir sıkıntısı var. Çünkü diyor ki iç sesim bana gitmem gerektiğini söylüyor duygu durumuyla olarak ama artık o kadar çok gelgitli oldu ya da o kadar ilişki bir yerden koptu ki çok somut olarak gelmem lazım. Ben de bunu farkındayım. Çünkü üçüncü durumlar sizin hayatınızı çok fazla etkilemiş. Ama ben seninle tamamlanmak istiyorum. Bunun için neler yapabilirim? Bir mücadelem de var ama kafamda bir vizyon oluşturmam lazım. Şu an duygusal olarak ben de tükenmiş durumdayım diyor sizinle ilgili düşüncelerinde. Fakat sizi de tükettiğini farkında. Karşılıklı bir enerjide ilişkiyi de tükettiğini farkında aklınızdaki kişi. Çünkü şurada demişti zaten, gerçekten hala bekliyor musun? Merak ediyorum demiştim. Evet, elim kolum bağlı, beklemek zorundayım ve çok kötü zamanlar geçiriyorum. Bu durumu toparlamak adına maddi manevi de kendimi iyi hissetmiyorum. Kötü durumdayım dedi ve şu an çok dengesizim. Seninle güzel şeyler yaşamak istiyorum ama an enerjisinde şu an buna çok hazır değilim. Çünkü kendim de iyi değilim diyor düşüncelerinde sizinle ilgili durumlarda. Evet, şu an size vermediğini de söyle. Aslında bir beklemesi var. Bu bekleme gönüllü bir bekleyiş arkadaşlar. Yani nasıl yapabilirim? Bunu size sunmadığında, şu anda hiçbir konuşmanız, görüşmeniz yoksa aslında elinin kolunun bağlı durumlarını size de ifade edemediğini söylüyor. Bu konuda bir cimriliği var kişinin. Ama yaptığım asiliğden kaynaklı olarak, yani yanlış şeylerim, yanlış yerde yükselişlerim beni bu duruma getirdi. Şu an hiç iyi şeyler yaşamıyorum. Maddi anlamda ve manevi anlamda buz izolasyonu, bakın çok soğuk şeyler yaşıyorum hayatımın içerisinde diyor. Sizinle ilgili düşüncelerinde de kendini çok yoksun hissediyorum. Senden yoksun hissediyorum. Sen yoksan kendimi dengesiz hissediyorum. Çünkü yönümü sen de belirliyordun benim aslında ortak enerjide. Şu an dengesiz tutumlar içerisindeyim ama çözeceğim bunu dedi. Diyorsanız ki hiçbir şekilde hiçbir haberim yok. İçinde bulunduğu durumda üçüncü durum engellerin onu çok fazla zorladığını, Ve hayatın her anlamını etkilediğini, işini, gücünü, para durumlarını, bir de bunun üzerine sizin olmayışınızı daha dengesiz tutumlara geçtiğinden bahsetti. Ama benim dengemi yine biz olmak sağlayacak diyor aklınızdaki kişi sizinle ilgili düşüncelerinde. Peki güzel zamanlar geçirmek, bakın barışma enerjilerini anlatır biliyorsunuz. Engel varsa engellerin kalkması ama daha basit engeller. Telefon engeli, sosyal medya engeli, üçüncü durumlar aradan kalkmalı mı, kaldırılabilir mi? Bu videoya denk gelen arkadaşlarımın üçüncü durumları biraz ağır. Yani çok oradan geçmek ziyade daha basit, daha örtülebilir durumla size aslında yaklaşabileceğini söylüyor şu an düşüncelerinde. Ve şu anda sessizlik içerisindeysem eğer aslında istediğim seninle güzel zamanlar, vakitler geçirmek ama şu an itibariyle çok mümkün görünmüyor. Çünkü sen olmadan, bakın burayı özellikle dinleyin lütfen, kendimi iyi hissetmiyorum. Düşüncelerimi de durduramıyorum. Evet, düşüncelerimi de durduramıyorum. Zannetme ki ben iyiyim. Evet ve her anlamda yoksunum. Yani maddi, iş, güç, parasal, manevi olarak da yoksunum dedi. Bu nedenle bir şeylerin beni düzeltebilmesi için farkındayım. Bir dengesiz tutumlarımdan çıkmam lazım. Bir ayağım bir toprağa basması lazım. Bir kendimi bulabilmem lazım. Çünkü ben farkındayım. Sen olunca benim her şeyim dengede ve düzende gidiyor diyor. Ama biraz zaman özellikle güzel zamanlar geçirmek için, tekrarı için ya da sizin istediğiniz gibi bir ilişki olabilmesi için biraz sessizlikteyim şu an diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle özellikle düşünün. Peki bu kişi bu kadar neden biraz geride diye soracak olursanız bu kartın açılımında üçüncü durumun onu çok engellediğini söylüyor. Bir de mevcut yerinde bazı insanların bağımlılıkları aile, iş ya da başka, yani çay içme gibi gibi arkadaşlar lütfen durumunuza göre alın. Bazı bağımlılıklar mevcut yerde hareket etmekte çok zorlanır. Yine de kendilerini kötü de olsa o durum örneğin orada daha rahat hissederler. Özümsedikleri, bildikleri bir şeydir. Onun için bu açılımda aklınızdaki kişi biraz mevcut yerine bağlı. Diyeceksiniz ki evet benimle ilgili düşüncelerinde ne var? Siz olmadan kendini kötü hissettiğini, hayatın içerisinde dengesizlikler yaşadığını, sabah kalkmak istemediğini, akşam yatmak istemediğini, bakın o kadar net anlatıyor ki buz izolasyonu yaşıyorum diyor. Yani daha her anlamda sizden yoksunluğunu anlatıyor zaten. Bakın iyi bir şeyden bahsetmiyor. Ama dediğim gibi hayatın içerisinde de bir gerçeği var bu kişinin, bağımlılıkları var. Her şeyde bir bağımlılık çalıştırıyor. Bu döngüden çıkar mı diyeceksiniz.
Kolektif bir okuma arkadaşlar bu, biliyorsunuz bireysel bir okuma değil. Bir kısmınız evet üçüncü durumlar aradan kaldırır ama çoğunuz için şu anki enerjilerde çok mümkün görünmüyor tabii. Ama yine söylüyorum, bu kolektif bir okuma. Belki bu enerjiler şu an videoyu seyreden arkadaşlarım da çok ağır, onların enerjisini almış olabilir. Bu nedenle mutlaka bir bireysel okutma yaptırmanız lazım. Sizin ilişkinizle alakalı. Belki sizin ilişkinizde evet engeli kaldıracak, net kaldıracak. Üçüncü durumları gibi çıkabilir. Çünkü kolektif çoğunluğa hitap eden bir açılım bu arkadaşlar. Peki aslında bu durumla ilgili size şu an ne söylüyor? Yani biz yazıyla da okuyalım derseniz, bana ne söylüyor derseniz soracağız aklınızdaki kişiye. Bu durumla ilgili ne söylüyor size? Anlatılır, hatta ağlanır da ama gülünmez bir daha eskisi gibi diyor aklınızdaki kişi. Ne dedik? İyi değil, gerçekten iyi değil. Yani bazı şeylerde kişinin üzerinde çok fazla bildiğimiz halde yapılabilecek şeyler var. Örneğin yapılamayacak şeyler vardır. O kişinin yapamayacağını bildiğimiz halde biraz daha fazla baskılama, siz kendinize göre tabii ki haklısınız. Burada değilim. Ben karşı tarafın okumasını yaptığım için o kısmı ona çok ağır geldiğinden bahsediyor aslında aklınızdaki kişi. Anlatılır, hatta ağlanır da ama gülünmez bir daha eskisi gibi diyor sizinle ilgili. Şöyle bütün gece göğsünde uyusam içime kokun dola dola dedi. Sizi ne kadar özlediğini, aslında hayatında ne kadar olmanızı istediğini söylüyor. Fakat söylediğim gibi bu ilişkiye denk gelen arkadaşlarım bu açılıma üçüncü durumlar, aile, iş veya başka bir partner durumu, onun ayağını bağlayan durumlarının çok ağır olduğunu, onun da ancak bu duruma biraz şu anlık enerjilerde belki törpüleyebilirim ama net olarak çok da müdahale edemiyorum dediği bir durumu var. Ama derseniz ki bu açılımda kişi kendini nasıl hissediyor? Kötü hissediyor. Yani günü şöyle kapatayım kartı, daha iyi anlayacaksınız. Şöyle bütün gece göğsümde uyusam içime kokun dola dola anlatılır, hatta ağlanır da ama gülünmez bir daha eskisi gibi. Şu an itibariyle sizinle ilgili düşüncelerinde sizi istediğini ama içinde bulunduğu durumdan kaynaklı olarak biraz zamana ihtiyacı olduğunu söyledi. Ama beni seviyor mu derseniz, bakın bütün açılımlarda bunun sonu mutlaka soruyorsunuz. Evet, aslında onun hayatının yönünü veren, yolunu veren biz olmak durumu diyor. Bakın tabii ki aşığım ve bu kararı vereceğim. Yalnız biraz zaman dedi bize kartlar. Evet arkadaşlar, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp'le niyet ederek açmıştık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.